Bu üçüncü bölüm. Telefonum eski olduğu için tam alamıyor, sürekli kesintiye uğraşıyor. Bu üçüncü bölüm. Siirt Tilo şeyleri geride seyrediyor. Alanya bölgesine gittiğimde kiralık katiller devreye gireceğini biliyordu. Yani o bölge Süleymancı cemaatinin elinde olduğunu. Bunlar gizledikleri hakikatle bu ülkeyi kabileler şehrine çevirip son darbeyi vuracaklar. O yüzden inançlı vatanseverler buna engel olur korkusuyla bunların katliamını yaptırdılar bu ülkede. Arkasına Alanya bölgesine gittiğimizde dört bölümlük dev gibi bir yer inşaatına başlandı.
Ne var, bizim de telefonumuz olsaydı biz de çekseydik.
Ondan sonra bugünün parası eski paraya göre sekiz yüz milyar, bugünün parası da sekiz bin mi oluyor? iki bin on sekizde dört bölümlük bir dekorasyon firmasına başlandı. Avrupa'yı, Türkiye'yi Avrupa'ya karşı temsil eden. Devletin birimlerinden ne kadar gelir geldi? Bir kuruş gelir gelmedi. Bizi bir çember içerisine Süleymancı cemaati aldı. Rüstem Sezer bilerek paramı vermiyor. Allah rızası için o son yeri açmana izin vermeyeceğim. Bu millet günahkar, bu millet şerefsiz, bırak gebersin demişti. Ve Şarole bir araba otuz bin lira karşılığında önce vermiş, sonra iğrenç yüzünü ortaya çıkarmış. Daha sonra rahatsızlanınca da benim paramla kendi adamlarıyla beni pusuya alıp öldürmek istediler. Varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yapmışlardı. Her neyse, Alanya bölgesinde kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verince, bitmiş hayatına yeniden hayat verince cemaat aynı anda harekete geçti. Çünkü cemaatin içinde olanlar bizim aramıza gelip muhbirlik yapıp bilgi veriyorlardı. Ve arkasına dozajını daha çok arttırdılar. Ve işte bizim Cumhurbaşkanımız Osmanlı'nın torunu, bakanlarımız bu ülkeyi ölümüne seviyor. Öz değerlerimizle ilgili bir şey duydukları zaman ölümüne seferber olur. Askeriyeyi, yargıyı, halkı harekete geçirir. Buraya desteğe gelir diye beklerken gele gele FETÖ'nün askerleri geldi. Şey, Süleymancıların askerleri geldi. Bu durumu bildiren kişiyi halka linç ettirmek istediler. Devletin resmi kurumlarını kullanıp deli damgası vurmak istediler. Ne kadar çok kâr ettiler. Ve arkasına olayı anlatayım. Kedinin meselesi neydi? O çok hadise zuhur etti. Cenab-ı Allah buraya sakın el vurmayın. Bitmiş hayatınıza yeniden hayat vereceğim. O kadar katliamlar, o kadar hadiseler ve o esnada Ali Kurişan, Süleymancı cemaatinin lideri. Bu da kiralık katil. Hiç gelmeyen adam Alanya bölgesine geldi ve talimatlar yağdırmaya başladı. Askeriyeye, emniyete, halka. Dikkat edin, bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı.
Ben hoca değilim. Sigara içiyorum, bazı şeyleri kaldıramadığım zaman. Oradaki cemaat mensupları bu bölgeler bizden soruluyor. Bize karşı gelenler yan balıklara yem oluyor. Yan gözünü cezaevinde açıyor. Adam bir servetin içinde bir lokma ekmek bulamıyor yani. Devlet de biziz, millet de biziz. Devletten destek de gelmedi. Çünkü destek gelse onlar o kadar haddi aşıp orayı dağıtabilirler mi? Yok. Siirt Tilo şeyleri de geride seyrediyorlar. Buradakiler dahil cemaat bunu nasıl katledecek diye. Tek başına bırakmışlar seni. Ondan sonra ya düşünsene bir savcının gözü. Ya devlet de biziz, millet de biziz, askeriye biziz, halk biziz, para bizde, güç bizde. Adam bir servetin içinde bir lokma ekmek verdirmiyoruz. Ambargo uygulamışız. Bizim için dünyanın en tehlikeli adamı nasıl olur? Dikkat edin, kullanılan insanlar bilmiyorlar neye kullanıldığını. Siz bilmiyorsunuz ama onlar çok iyi biliyor. Bakın diyor. Siirt Tilo'da inzivada çıkan bu adam. Ahir zamanda beklenen emanetler bu adamda. Yıllarca örgüt icabına baktı, bakmak istedi, bakamadı. FETÖ'cüler bakmak istedi, bakamadı. P K K'sı bakmak istedi, bakamadı. Siirt Tilo şeyhleri bakmak istedi, bakamadı. Cezaevlerine pusuları aldılar, işkencelerle öldürmek istediler. Bu sefer bizim bölgeye gelmiş. Şayet bu Allah rızası için bir şeyler yapar, set oluşur. Kablo, yani Adana'nın dilinde anladın. Monitörler çalışmaya başlar, kalplere iman cevheri, diğer ismi enerji gitti mi lambalar yanar, bizim iğrenç yüzümüz ortaya çıkar. Ve bütün Türk milleti burada bütünleşir. Bizim bütün zevki sefamız, sapıklığımız, her şeyimiz, saltanatımız biter ve toplanır, bizden de çok kötü hesap sorarlar. Bu adamı burada çıkarmadan direkt öldürün. Gücünüz yetmez. Allah rızası için yaptığı mescidi kirletin. Oraya giriyor. Bütün Müslümanların duası ona ulaşır. O da onlara yetişebiliyor. Onu öldürmeye gücünüz yetmez. O mescidi kirlettiğiniz zaman şehitlerimiz, yani şehitlerimiz gelmez. Yani bizim deyimimizde, ben onların deyimini kullanamıyorum. Rahmet melekleri de gelemez, korumaya alamaz olağan dışı güçte. Onu rahatlıkla yan burada öldürürsünüz, yan defolup gider, saltanatımız devam eder. Ama öncelikle kesinlikle buradan çıkışına izin vermeyin dediler ve devletin resmi kurumlarını kullanıp mescidimi kirlettiler. Arkasına melekler haya etti, geri çekildi ve Siirt Tilo'da inzivada çıktım.
Cübbemi, sarığımı kaldırıp attılar. Arkasına bizi öldürebilmek için senaryo üstüne senaryo çevirdiler. Dördüncü kata geliyorlar, çilingirci şey yapıyorlar. M H P'li gençleri satın aldılar. P K K, C H P, askeriye, emniyet hepsi halk seferber oldu ve en son Cenab-ı Allah dayanmadı, mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı. Şeriatın kılıçlarıyla bazı insanların varlığı insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu anlamında. Geri çekildim. Feryadı figan ettim. Nasılsa güvenilir, vatansever insanlar, inançlı Müslümanlar, şeyhler, tarikat, cemaat. iki yüzden fazla tarikat, cemaat var, devlet var, millet var. Mutlaka seti duyunca hemen irkilir. Namusumuz orada, şerefimiz orada, vatanımız orada, her şeyimiz orada. Acilen o cepheye gidelim, o seti kapatıp o zalimlerden hesap sorarız diye bekledim. Beş yıldır feryadı figan ettim. Bir tane Allah'ın kulu çıkmadı. Ve o açılan setten rahmet melekleri yeryüzünden hızlı bir şekilde çekiliyor. Azap melekleri dağılıyor ve o set beş yıldan beri kapanmadı ve tarih boyunca son manevi seti kapatamazdık. Çünkü maddi manevi bittik ve mecburen herkes toparlanıp orada bütünleşip oraya sahip çıkması gerekiyordu. Devletin birimlerinden ne kadar destek geldi? Türkiye'yi Avrupa'ya karşı temsil eden firma Avrupa, Türk milleti şehitlerine ne kadar sadık? Türk milleti bayrağına ne kadar sadık? Türk milleti vatanına ne kadar sadık diye özenerek baktığı firmayı bu ülkedeki yamyamlar da arttı. Ve düşünün, o kadar vatan evladını şehit edin. Allah'tan korkmadan, Peygamber Aleyhisselam'dan utanmadan onlara bir damla rahmeti çok görün. Cenab-ı Allah da bunu size bıraksın. Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Buraya gelelim, sizi Boklu Dere'de göstereyim. Hepinizi göstereceğim. Çünkü hepiniz bir tane adam çıkmadığına göre yirmi dokuz yıl bir ülkede bir sır gizlenemez. Gizleniyorsa o ülkenin bütünü hain, bütünü zalim, bütünü mürted olup dinden çıkmış demektir. Set dediğinizde içinizde normal bir Müslüman olsa ölümüne gelir, ben orada şehadet şerbetini içeyim der. Ya bırak şeyhli, hocalığı, devleti, savcıyı, hakimi, askeriyeyi. Askeriye, güven, e, yargı, emniyet, halk, devlet, millet aynı anda ölümüne gelmesi gerekiyor. Çünkü bu ülkeye darbeyi vuracak hainler orada, oraya sahip çıkalım da darbeyi durduralım diye. Gelmeniz gerekiyordu. Kimse gelmedi. Gözlerimiz yolda, vallahi de gelmedi. Burada da Adana bölgesindeyim. Öldürmeye hepsi geliyor. Ama yardıma kimse gelmiyor. Şimdi size Boklu Dere'de sizi göstereyim. Hepinizi.
Şimdi büyük bir zevkle yiyorsunuz ölmemek için. Doğru mu? Doğru. Büyük bir zevkle içiyorsunuz ölmemek için. Bu doğru mu? Doğru. Peki büyük bir zevkle yediğinizi içtiğinizi ne yapmak zorundasınız ölmemek için? Sıçmak zorundayız diyeceksiniz. Doğru mu? Doğru diyeceksiniz. Peki hangi din mensuplarına sorarsanız sorun. Bu dünya han derler. Doğru mu? Doğru. Hangi soru? Yani bir tas. Peki herkes yer içer sıçarsa, bu tas dolarsa pislikle ne olur? Herkes kendi pisliğiyle boğulup yok olmaya başlar. Ha, Allah rızası için yapılan yerler set olunuyor. Nasıl ki dünyalık barajlar var, bir de manevi setler var. Geçmiş zamanda bu ülkeyi koruyan olağan dışı güç gibi. O setler de ateş filitlenir, sürekli yeryüzü temizlenir. Yani bu dereye suyun düzenli bir şekilde verilip de Adana'nın pisliğinin, bokunun gelip de pis pis iğrenç bir kokuya dönmemesi gibi. İnsanlar sadece bu derenin, nehrin güzelliğini görür. Zeminini kimse göremez. Ama su çekildiğinde baraj patladı, su araya gitti, elektrik üretilemeyecek. Susuz insanlara su gidemeyecek, pisliğinizi örtbas edecek suyu da heder ettiniz. Ne oldu? Cumhurbaşkanının pisliği bu derede. Bakanlarınki burada, şeyhlerinki burada, milletinki burada. Kendinizi de dünyayı da sonunda bombok edip bilerek kendinizi ve sevdiklerinizi yok ettiniz. Hayatta unutmayın, başkalarının hayatını bitiren kendisine ve sevdiklerine hayat veremez. Ancak ancak hayatını bitirir. Akıllı uslu durun. Dünyalık olarak eftiklerin ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir fatura var dedim. Son yere el vurmayın. Son manevi seti de açtılar ve herkesin pisliği yarın fışkıracak. En fazla da devletin başındakilerin. Arkasına şeyhlerin, tarikat ve cemaatlerin, sonra bu milletin. Bakın burası Seyhan Nehri. O kadar güzelliği var ki insanlar geliyor su varken serinliyor, bu manzarayı seyrediyor. Sizin iğrenç yüzünüz örtbas edildiğinde insanlar sizi yine iyi bilecekti. Ama seti açtınız, bütün dünyayı, bu ülkeyi bombok ettiniz. Sonunda sizi tek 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 bulup idam etmeyene kadar Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek. Çok mu kâr ettiniz? Son senaryoyu oynamayın dedim, oynadınız. Yarın hepsi size şüpheyle bakmaya ve şüphelerin arkasına düşünce de sizin gerçekte birer pis sahtekar olduklarınız ortaya çıkacak. Düşünün, bu vatanın evlatlarından aldıklarınız da bu vatanın evlatlarına zulüm yapıyor. Bu evlatın vatanlarına, evlat, evlat vatanlarına hava atıyorsun. Hırsızlar. Bizden aldıklarınızla bize zulüm yaptınız. Bizden çaldıklarınızla bizi yok ettiniz. Bizden aldıklarınızla bizi hor görüyorsunuz. Asıl hor görecek aşağılık insanlar sizlersiniz.
Yüz binlerce bu vatanın evladını bilerek katlettiniz. on beş Temmuz olayları amaç bu ülkede bütünleşme olmasın, iğrenç yüzümüz çıkmasın ortaya diye Fethullah Gülen'i kullanıp inançlı bütün paşaların, generallerin beynini yıkayıp kardeş kardeşe kırdırdınız da karşı gelecek kimse olmasın diye. E peki Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. Bu pisliğiniz fışkırdığında dünyanın her yerinden gelirler. Yani on beş Temmuz olayları tıkır tıkır projesi işliyor. Son darbeyi de ister durdurun ister durdurmayın. Bu pislik sizin pisliğiniz. İster yiyin ister temizleyin. Bundan sonra ben karışmıyorum. Bu da benim son konuşmam.